Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdi herkese selam. iPhone telefonuna toz bandı nasıl takılıyor, ne işe yarıyor onu sizlere paylaşacağım. Toz bandı takmadan önce bu kısmı iyice temizlemeniz gerekiyor. Kesinlikle ıslak bırakmayın. Çünkü yapışkanlı olduğu için yapışkanı ileride çabuk çıkacağını belirtmek istiyorum. Evet, toz bandı diyelim ki çiftçisiniz ya da fabrika ortamında çalışıyorsanız şuradaki ses çıkışları çabuk toz, demir talaşları doluyor. Ama bu toz bandı yapıştırdığınız zaman hem sesi daha gür bir şekilde çıkıyor hem o tozları içeri almaz. Bilginiz olsun. Toz bandı çıkarmadan önce dikkatli bir şekilde
Ya 1,5 kilo 100 lira ya düz olsun diyor.
zarar vermeden çıkarmanız gerekir.
Ya benim kızım da hoca Yani oğlan da bulur, bir tane öğretmen var, bir hoca bulur abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toz bandı bu şekilde takabilirsiniz. Peki ben bu toz bandları taktığım zaman sesi daha az çıkar mı? Kesinlikle sesi daha gür bir şekilde çıkacaktır. Çünkü oradaki sesleri daha da böyle yansıtmalı bir şekilde sesi çıkacağı için daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Ki ben denedim. Sizlere denedikten sonra farkı yorum kısmına yazarsınız. Kılıfa takarken ilk önce şu kısmı kılıfa takmanız gerekir. Bilginiz olsun. Evet, şekil olarak daha güzelleşti. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.